Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ayak sağlığı hakkında konuşacağız biraz. Koşucularda özellikle ayaklarda oluşabilecek problemler, çözümleri, bunlar için ne, ne gibi önlemler alabiliriz? Bunlar hakkında biraz konuşacağız. Öncelikle ayak sağlığı tabii ki bizim için çok önemli. Tabii ki sadece sporcular için değil, sedanterler için de aynı şekilde ayak sağlığına önem vermemiz gerekiyor. Bunun için özellikle ayakkabı seçimine dikkat etmemiz gerekiyor. Ayak bakımını düzenli olarak yaptırmamız gerekiyor. Yani pedikür ihtiyacımız varsa mutlaka yapılması gerekiyor. Aynı zamanda kendimiz de evde her gün günlük olarak, e, yıkamak ve, e, yumuşatıcı kremler sürmek çok önemli. Tabii ki bunları her seferinde yapıyoruz ama yine de bazı durumlar kaçınılmaz oluyor. Ne gibi şimdi problemler yaşıyoruz, onlardan bahsedelim. Öncelikle ayak mantarı. Tabii ben koşucularda açıkçası çok fazla, çok fazla değil, şu ana kadar hiç görmedim desem yalan olmaz. Ama tabii ki mantar oluşumu da, e, sporcularda karşılaşabiliyor. Koşucularda çok fazla olmasa da yüzücülerde özellikle havuzda geçen ya da işte başkasının terlikleri giyildiğinde, başkasının çorapları giyildiğinde ya da duşluklarda böyle durumlarla karşılaşabiliyoruz. E, mantar için dediğim gibi kesinlikle başkalarının özel eşyalarını kullanmıyoruz. Ayrıca koşularda da, e, ayağımız çoğu zaman terliyor, e, ıslak kalıyor. E, bunu da antrenman sonrası ya da yarış sonrasında yıkayıp kurulamamız, iyice kurulamamız gerekiyor ve biraz açıkta bekletmemiz gerekiyor. Sürekli spor ayakkabısının içerisinde olduğu için, e, bazen nemden dolayı da mantar oluşumu olabiliyor. İkinci olarak nasır oluşumu. Nasır çok sık rastlıyoruz. Bundan sonraki üç şey de zaten benim başıma gelen şeyler. O yüzden, e, bunu videoya, e, almayı ve sizlerle paylaşmayı, e, paylaşmak istedim. E, en azından çözüm yollarımı da, tecrübelerimi de size aktarmak istedim. Nasır problemi genelde basıdan dolayı, yani sürekli ayağımız aynı noktaya bastığında, e, orada nasır oluşumu olabiliyor. Nasır oluşumu bu metatarsal dediğimiz ayak, e, e, kısım parmakların hemen altında olabildiği gibi topukta parmaklarda da çok sık olabiliyor. O yüzden, e, bununla ilgili de yine, e, mutlaka krem ku-, kullanmamız gerekiyor. Yani akşam yatmadan önce o sertleşen bölgeyi kremle, ben özellikle vazelin ya da kantron yağı kullanıyorum. E, çok da, e, güzel yumuşatıyor. Sizlerin de denemenizi isterim açıkçası.
Eee, bunun yanında, e, tabii kullandığım, koşarken kullandığım şeyler de var. Onları da az sonra size göstereceğim. Eee, üçüncü problem ise su toplaması. Su toplamasında arkadaşlar, e, genelde, e, yine basıdan dolayı ve sürtünmeden dolayı a, ayak tabanında incelme olur. Bu incelme önce kızarıkla başlar, daha sonra su toplamaya gider. Ee, daha ileriki seviyesi kan toplaması ya da o, orada enfeksiyon kapmasına sebep olabiliyor. Bu yüzden bizler öncelikle koşarken eğer bir ayağımızda, parmaklarımızda bir sızı hissettiysek hemen onun çaresine bakmamız gerekiyor. Yanımızda zaten, e, ilk yardım kiti bulunuyor. İlk, ilk yardım kitinde olmasa bile antrenmanlarımızda bile mutlaka yara bandı taşıyalım. Yara bandını hemen oraya müdahale ederek, e, bir süre bunu geciktirebiliriz. En azından antrenman sonuna kadar, ıı, çözüm yolu bulmuş olabiliriz. Bunun yanında eğer su toplaması, e, antrenman esnasında yarış ya da yarış esnasındaysa, e, maalesef daha ileriye taşıyamıyor. Yani daha fazla yürüyemiyoruz çünkü çok küçük de olsa bize sızı veriyor, acı veriyor ve bu da, e, koşmamızı engelliyor. Böyle bir durumda benim yaptığım yöntem patlatmak oluyor. Aslında patlatmak, e, en son çare arkadaşlar. Eğer, e, antrenmanınızı yarıda bırakabiliyorsanız bırakın birkaç gün içerisinde, çünkü o kendini yeniliyor. Yani normal duruma geliyor. Çünkü içerisinde toplanan su, e, proteince çok zengin bir su. Bu, e, su toplama olan bölgeyi bir an önce ne yapıyor? Toparlıyor, kendine getiriyor. Ama, e, dediğim gibi yarış esnasında yani, e, devam etmemiz gereken bir durum söz konusuysa patlatmak gerekiyor. Böyle bir durumda da sadece bir iğne yeterli oluyor. Steril bir bez ve iğne yeterli oluyor. Ee, ne yapıyoruz? Ellerimizi tabii ki, e, sabunluyoruz. Hadi bir yarış esnasında nereden bulacağız diyeceksiniz ama en, en azından dezenfektan kullanabiliriz böyle bir durumda. Aynı şekilde iğneyi de yapıyoruz ve, e, bu baloncuk olan yere iğneyi batırıyoruz. E, konuşurken çok, e, acı verici gibi bir durum gözükse de, e, hiçbir acısı yok. Sadece, e, yapmamız gereken şey iğneyi batırdıktan sonra orayı steril bir bezle silip yara bandı yapıştırmak. Böylece bizi o durumdan belli bir süreliğine kurtarıyor. Zaten yarışmaya da antrenman bittikten sonra orayı da, e, açık bırakarak bir an önce, e, kurumasını sağlayabiliriz.
Evet, son olarak ise, e, tırnak batması. Tırnak batması en iğrenci diyebilirim. Yani daha ağrıları, daha sızılı bir, e, süreç oluyor ve uzun bir süre maalesef, e, kendini toparlayamıyor, yenileyemiyor. E, tırnak batmasını da önlemek için yine ayakkabı seçimine çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bol ayakkabılar giyiyorsak bunlar sebep olabilir. Aynı zamanda bunu önlemenin yolu, en önemli yolu ayakkabılarınızı sıkı bağlamak. Çünkü ayakkabılarımızı sıkı bağlamadığımızda ayakların ön kısmı özellikle inişlerde sürekli ön tarafa gidip gelecektir. Bu çarpmalar da işte tırnak batmasına sebep oluyor. Yani çok kötü bir durumda değilse, e, bekliyoruz ve bir sene gibi bir sürede kendini yeniliyor. Ama çok zor bir durumdaysa tırnak, kötü bir durumdaysa daha doğrusu mutlaka doktora gitmemiz gerekiyor. Evet, şimdi ben bunlar için özellikle hani birkaç şey bahsettim tabii önlem olarak ama yarışlara ya da antrenmanlara çıkarken kullandığım bazı, e, bantlar var. Onları göstereceğim size. Öncelikle en önemlisi, en sevdiğim şu, e, Kifidis'in, reklam yapmış gibi oldum ama a-, arkadaşlar, e, ücretsiz gelmiyor. Ben de parayla aldım. A, bu arada ücreti şu an üzerinde yazmıyor ama iki yüz küsür liraya almıştım. E, bunların, e, pek çok çeşidi zaten internetten bulabilirsiniz. E, ben bunu denedim ve hoşuma gitti. Bunu, bunu alıyorum. Bu sadece baş parmağınızı geçiriyorsunuz ve ayağınızın alt tarafını sarıyor. Ee, içerisinde de şöyle göstereyim hatta şu. İçerisinde de bir ped var ve bu yumuşak tutuyor. İlk kullandığınızda birazcık, e, sizi rahatsız edebilir. Ayakkabı sıkıyormuş gibi gelebilir. Ben de ilk denediğimde açıkçası, e, biraz, e, korkmuştum. E, uzun bir koşuda çünkü denemiştim antrenmanda. Ama bir süre sonra ayağınız alışıyor o duruma. Biraz yükse-, yüksek geliyor. Yani çok ince ama bir yükseklik kazanımı var yine de. Ee, özellikle tabanlıkla birlikte kullanıyorsanız, ım, ilk başta biraz rahatsızlık verecektir. Ee, ama sonrasında, antrenman sonrasında hatta içerisinde varlığını bile unuttum. Ee, çok rahat ve gerçekten, e, o sertleşme olayını bitiriyor. Aynı zamanda şu baş parmağın da girmiş olması iki parmak arasındaki sürtünmeyi de önlüyor. Yani orada su toplama olayını da bitirmiş oluyor. Bunu gerçekten tavsiye ederim. Yalnız bu tek olarak geliyor arkadaşlar. Ayrıca bedeni var. Alırken dikkat edin. Ee, dediğim gibi başka markalarda bakabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde giydim. Şu ped olan kısmı, şu yan taraf, bir kısmı yan tarafta, diğer kısmı da altta kalıyor zaten. Önemli olan da şu kısım. Genelde şu kısımlarda çok fazla, e, sertlik oluyor. Ama yine siz bunları kullanıyorsunuz, e, kullanacağız ama ayağınızı, e, ayağınızın bakımını yapmayı unutmayın. Özellikle dediğim gibi vazelin, kantron yağı gibi yağlar kullanarak, e, yumuşak tutmaya çalışın. İkinci olarak şu, e, Leukop, Leukoplast, le, sanırım Leukoplast. Evet, bu da yine, e, yara bandından, yara bandı gibi ama ondan daha iyi tabii. Şöyle bir metre uzunluğunda geliyor. E, yan tarafları aynı bizim bildiğimiz flaster şeklinde. Fakat şurada, e, yakından göstereyim. Tam ortasında, e, biraz yumuşak süngerimiz, e, daha doğrusu bu steril bez dediğimiz onlardan var. E, bir iki katlı gibi, biraz daha kalın ondan. Bunu, e, oluşan, nasır oluşabilecek ya da su toplayabilecek yerlere yapıştırabiliyoruz. E, istediğiniz uzunlukta da kendiniz, e, kesebiliyorsunuz. Bence yara bandından çok çok daha kullanışlı. E, bu da farklı bir marka. E, ay, bunun aşağısına, zaten videonun aşağısına hem markaları hem linki, e, aldığım yerin linkini, e, fiyatlarını paylaşacağım. İsterseniz direkt bunları alabilirsiniz. İsterseniz de, e, farklı bir marka seçebilirsiniz. Son olarak şu, yine bu Kifidis'in arkadaşlar. Aynı, e, diğer elastik bant gibi, e, yalnız iki tane, yani bir çift geliyor bu da. E, bunun da farkı, e, şu içerisindeki şeyin silikon olması arkadaşlar. Şöyle kalınlığını göstereyim. Bu silikon şeklinde. Bunu aldım. Fakat bunu yarışa saklıyorum ben açıkçası. E, şu an kullanmak istemiyorum. Çünkü antrenmanlarda şu yeterli oluyor. Yarışa başlamadan önce yine benim tam, e, baş parmağının altında çok fazla oluyor, e, sertlik. Oraya yapıştıracağım. Umarım bana sıkıntı yaratmaz. Zaten yaratırsa da çıkartabiliyoruz. Çok da problem olmaz yani varlığı. Ee, bu şekilde kullandığım şeyleri sizlerle paylaştım arkadaşlar. Sizler de eğer ayak sağlığınızı düşünüyorsanız, e, bunları mutlaka yapın. Ayrıca, e, çorapları da genelde pamuklu çorap giyiyoruz ama pamuklu çorap teri emiyor fakat hapsediyor. Yani orada, e, Terli bir çorapla bir yarışı, bir antrenmanı, e, sürdürmüş oluyoruz. E, o yüzden mutlaka çoraplarınızı sentetik çorap, spor çoraplarından alın. E, böylece onlar, e, teri kurut, kurutuyor. Ya emmediği için, e, bir an önce hızlı bir şekilde kurutuyor ve ayağınızda nemli kalmamış oluyor. Şimdilik size aktaracaklarım bunlar. Eğer sizlerin de tavsiyesi varsa yorumların altına yazabilirsiniz. Ee, bu arada lütfen abone olmayı unutmayın sevgili koşu dostları. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.